En büyük Beşiktaş kediler. En büyük Beşiktaş. Allah hariç. Bravo. Ya kadınlar da kavun mu yiyor diyor. Ya sabır, P K K'lar. Kedileri be bebesini, kedileri salanla. Bunlar da kadınların kibar olanı yani. Hı. Kavun mu yiyormuş kediler. Yarak yiyor, yarak. Sen de ister misin? Ha, bu da küfürlü oldu. Ya demin geçen kadını gördünüz. Kavuncu da burada. Kavun mu yiyor diyor kediler diyor. Yarak yiyor, yarak. Sen de ister misin? Hı. Bravo kediler bak. Her gün bir iğrenç kadın çıkıyor dermiş karşımıza. İlla çıkacak yani gebeş kadın. İyi. İlla da bir küfürlü video olacak yani. Hı. Ya sabır.